Osman Gazi'ye, Fatih'ten Yavuz'a, Abdülhamit'ten bugüne ecdadın tüm öncülerinin temsilcisi olan gençliksiniz. Abdülhamit Han hayatı boyunca devrinin emperyalistleriyle ve onların içerideki maşalarıyla mücadele etmiş bir medeniyet ve millet sevdalısıdır. Varsın birileri Gezi olaylarını Abdülhamit Han'ın devrilişine benzeterek emperyalistlere selam dursun, biz ecdadın izinden yürümeyi sürdüreceğiz. Tabii burada altılı masanın etrafında buluşanlara tek tek Abdülhamit nezdinde yapılan bu ecdat, tarih ve değer düşmanlığına katılıp katılmadıklarını sormak da hakkımızdır. Öyle ya, gençlerimizin kimin kim olduğunu, hangi müşterekler etrafında buluştuğunu bilmeye hakkı var. Siz işte bu emperyalist ağızlılara hak ettikleri cevabı verecek gençliksiniz. Gençler, Sultan Abdülhamid'e laf atan, dil uzatan hanımefendiye şunu sormak lazım. otuz üç yıl hasta dev diye takdim edilen Osmanlı'yı bir karış toprak kaybetmeden yöneten Sultan Abdülhamid'e hakaret haddini aşmazlıktır ve bu haddini aşanlara bu millet inanıyorum ki iki bin yirmi üç seçimlerinde haddini bildirecektir. Meral Hanım, sen kim? Sultan Abdülhamid'e saygısızlık kim? Ve o altılı masada olanlardan İsim vermeyeceğim. Üç tanesi var ki bunlar Sultan Abdülhamid'e bugüne kadar laf söyletmemişlerdi. Şimdi ne oldu bunlara da sus pus oldular? Ne oldu bunlara da aynı masanın etrafında oturdukları halde Sultan Abdülhamid cennet mekan, ona laf atanlara haddini bildiremediler. otuz üç yıl dile kolay. Bu millet ecdadına hakaret edenlere haddini bildirecektir. Bu akşam buradan ben ilk sinyali veriyorum. Kardeşlerim, siz Mehmet Akif'in Asım'ı, Necip Fazıl'ın ideal gençliği, Nurettin Topçu'nun beklenen gençliği, Karakoç'un diriliş nesli özlemlerini hayata geçirecek gençliksiniz. Siz bizim kırk yıllık siyasi mücadelemiz ve yirmi yıllık iktidarımızla temellerini attığımız büyük ve güçlü Türkiye'nin inşasını iki bin elli üç vizyonuyla taçlandıracak gençliksiniz. Hazır mısınız? Hazır mısınız? Öyleyse yürü. Hala ne diye oyunda oynaştasın? Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın. Sen de geçebilirsin. Yardan, anadan, serden. Senin de destanını okuyalım ezberden. Haberin yok gibidir taşıdığın değerden. Elde sensin, dilde sen, gönüldesin, baştasın. Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın. Evet. Evet, sizler işte bu gençliksiniz. Bunun için her birinizin kalbimizde, zihnimizde ayrı, özel, eşsiz bir yeri var. Bu bakımdan karşımdaki gençliği Allah için seviyorum.
Allah için seviyorum. Ve sizin gibi bir gençliğe sahip olduğumuz için de Allah'a hamd ediyorum. iki bin yirmi üçe hazır mıyız? Hazır mıyız? Tüm arkadaşlarınıza bu akşamın coşkusunu iletmeye hazır mıyız? Öyleyse iki bin yirmi üçün neticesini ben sizin gözlerinizde okuyorum. Okuyor muyuz? Öyleyse Allah'ın izniyle iki bin yirmi üçle beraber bu süreci devam ettireceğiz. Ve bu kararlılığınız, bu devamlılığınız inşallah iki bin yirmi üçle birlikte yeni bir dönemi başlatacak ve sizlerle birlikte yine aldığımız emaneti doruğuna yerleştireceğiz. Hiç endişeniz olmasın. Bakın şimdi sizlerle stadyumun burasında, az önce stadyumun dışında yine on binlere hitap ettim. Gençlerimizle aynı istikamete baktığımız, gençlerimizle aynı yolda yürüdüğümüz, gençlerimizle aynı heyecanı paylaştığımız, yani şu karşımızdaki tabloda tezahür eden birliğimize, beraberliğimize sahip çıktığımız müddetçe bize tereddüt yok, yeis yok, bize hüzün yok. Rabbimizin gevşemeyin, hüzünlenmeyin. Eğer gerçekten inanıyorsanız muhakkak üstün olan sizsiniz müjdesi bize hakikati işaret ediyor. Sevgili gençler, tabii sizlerin de bu büyük misyonu taşıyacak gayreti, azmi, iradeyi, kararlılığı, birikimi, mücadeleyi ortaya koymanız gerekiyor. Gençlikte durmak gerilemektir. Gençlikte gerilemek yıkılmaktır. Gençlikte yıkılmak ölmekten beterdir. Yıkılmaktan, gerilemekten, durmaktan kaçınmanın yolu ise sürekli ileriye, daha ileriye, hep ileriye doğru gitmek, hep yukarıya doğru tırmanmak, zirveden gözünü ayırmamaktır. Hep ileriye giderken, yukarıya doğru tırmanırken takip edeceğiniz yolu da ancak doğruyu ve yanlışı, iyiliği ve kötülüğü, hakkı ve batılı, adaleti ve zulmü en iyi şekliyle öğrenerek bulabilirsiniz. Ailenizde ruhunuzu, okulunuzda zihninizi, ilim irfan meclislerinde gönlünüzü, spor salonlarında bedeninizi doyuracaksınız ki bu donanımı kazanabilirsiniz. Bu vesileyle dün Dünya Kadınlar Boks Şampiyonası'nda biliyorsunuz beş altın, iki bronz alarak dünya şampiyonu olduk. Ve ben sporcularımızı tebrik ediyorum. Kendileriyle gerçi görüştüm. Kutluyorum. Ama şimdi hedef Paris Olimpiyatları ve Paris Olimpiyatlarında da aynı başarıyı göstermek. Şimdi gençler, sizlere bugün Hazreti Lokman'ın oğluna verdiği şu öğütlerle seslenmek istiyorum. Allah'a şirk koşma. Günahtan ve yalandan sakın. Namazını dosdoğru kıl. Tövbeyi geciktirme. Selama, duaya, gülümsemeye önem ver. Kasılarak yürüme. Bağırarak konuşma. İlim meclislerine katıl. Cahilden ve kötü komşudan uzak dur. Erken kalk. Az konuş. Sözünü dağıtma. İstişare et. Doğru arkadaşlar seç. Tembel olma. Acele etme. Şefkatli ve ikramsever ol. Başa gelene de sabret. Evet, bu ilkeler rehberiniz ve hayat biçiminiz olduğu sürece Allah'ın izniyle sizi hedeflerinize ulaşmaktan alıkoyacak hiçbir beşeri güç tanımıyoruz.
Geleceğin tohumu olan bu gençlik karşımda ve bu gençlik boy verdikçe dostlarımızın yüzlerindeki tebessüm artarken husumetlilerimizin yüreklerindeki korku dağları aşacaktır. Sevgili gençler, bugün bakın öğleden itibaren görüşmeler yaptım. İsveç Başbakanı ile görüştüm. Finlandiya Cumhurbaşkanı ile görüştüm. Ardından NATO Genel Sekreteri ile görüştüm. Dün İngiltere Başbakanı ile görüştüm. Hepsiyle tabii görüştüğümüz konular malum. Rusya, Ukrayna Savaşı, ikili ilişkilerimiz vesaire. Bugün dünyada kalbiyle, ruhuyla, gönlüyle, yüreğiyle bağı kopartılmış, dijital mecralara hapsedilmiş, sadece maddi unsurların merkezinde yer aldığı kariyer arayışında bir gençlik profili öne çıkmaktadır. Halbuki bizim ölçümüz başkadır. Biz ne diyoruz? Her fırsatta gençler, imandır o cevher ki ilahi ne büyüktür, imansız olan paslı yürek sinede yüktür. Biz bu gerçeği Kasımpaşa'dan çıkıp Cumhurbaşkanlığına kadar uzanan hayat çizgimizin her safhasında bizzat yaşayarak gördük. Hatırlarsanız on beş Temmuz'da darbecilere karşı sokaklara çıkıp hainlerin emellerine ulaşmasına engel olan gençlerimiz vardı. Bu gençlerin ellerinde modern silahlar, arkalarında emperyal güçler, önlerinde küresel baronlar yoktu. Bay Kemal tankların arasından gelip geçip Bakırköy Belediyesi'ne sığınmıştı. Hatırlıyor musunuz? Hatırlayın onları. Çünkü o günden bugüne evet altı yıl yedi yıl geçti. Hafızayı beşer nisyan ile maluldür. on beş Temmuz kahramanı gençlerin tek silahları iman dolu kalpleri, cesaretle çarpan yürekleri, ülke ve millet sevgisiyle ışıldayan gözleriydi. Çağrıyı yaptık, meydanlara dedik ve gençlik meydanlara yürüdü. Türkiye'nin gerektiğinde yedi düvele meydan okuyarak elde ettiği her kazanım, gençlerimizin işte bu hasletleriyle ortaya koydukları onurlu duruşları, verdikleri erdemli mücadeleleri, elde ettikleri başarıları sayesindedir. Şimdi karşımda ben Teknofest gençliğini görüyorum. Ve Teknofest gençliğiyle beraber de inşallah iki bin yirmi üç seçimlerine yürüyoruz. Zeka sizde, azim, iman sizde. on bir yıl önce iki bin yirmi üç hedeflerimizi milletimizle ilk paylaştığımızda tek parti faşizmi artı birileri bizi hayal görmekle itham etmişti. Fakat onlar şunu bilmiyorlardı. Biz bu hedefleri belirlerken eldeki imkanlara değil, işte karşımdaki gençlerimize güveniyorduk. Onlar bilmiyorlardı ki biz bu hedefleri birer birer hayata geçirirken gençlerimizin önüne daha büyük vizyonlar koymanın peşindeydik. İşte Cumhuriyetimizin yüzüncü kuruluş yıl dönümüne atfettiğimiz iki bin yirmi üç hedeflerimizin arefesine geldik. Şimdi tüm gücümüzü ve enerjimizi gençlerimize Fethin altı yüzüncü yıl dönümüne atfettiğimiz iki bin elli üç vizyonunu kazandırmak için seferber ediyoruz. İnşallah sizler de daha sonraki nesiller için iki bin yetmiş bir vizyonunun altyapısını kuracaksınız. Böylece Türkiye gelecek asra dünyada ve belki de uzayda söz sahibi ülkelerin ilk sıralarında yerini almış olarak girecektir. Dikkat ederseniz birileri süresi anlık, saatlik, günlük, hadi bilemediniz haftalık olan yalanlarla kendilerini avuturken biz on yıl, otuz yıl, elli yıl, yetmiş yıl sonrasının Türkiye'sini konuşuyoruz. Bunu da kendi kendimize yapmıyoruz. Kendimiz için çalıp kendimiz oynamıyoruz. Tiyatrovari şovlarla kendi kendimizi kandırmıyoruz. Tüm hayallerimizi sizlerle, gençlerimizle birlikte kuruyoruz. Tüm hedeflerimizi gençlerimizle birlikte belirliyoruz. Tüm vizyonlarımızı gençlerimiz için oluşturuyoruz. Tüm hazırlıklarımızı buna göre yapıyoruz. Çünkü bizim bir derdimiz var. Bizim bir aşkımız var. Şu stat Adana'ya bizim eserimizdir. Burayı biz inşa ettik. Biz hazırladık. Adana'ya evet buyurun emrinizdedir dedik.
Biz hizmet siyasetiyle yola çıktık. Eser siyasetiyle yola çıktık ve unutmayın, eşek ölür kalır semeri, insan ölür kalır eseri. Biz bununla varız. Ve Rabbimize ve milletimize karşı sorumluluklarımız var. Çünkü bizim ülkemizi maziden atiye kurduğumuz köprünün kilit taşı olarak gördüğümüz iki bin yirmi üçten başarıyla çıkarma azmimiz var. Türkiye'yi vesayetin cenderesinden çıkardığımız gibi, Türkiye'yi geri kalmışlık zincirlerinden kurtardığımız gibi, Türkiye'yi herkesin hak ve özgürlük özlemlerine kavuşturduğumuz gibi, Türkiye'yi Cudi'de, Gabar'da, Bestler Deresi'nde, Tendürek'te terör örgütlerinin tasarrufundan kurtardığımız gibi inşallah Türkiye'yi kendi hedeflerine doğru yürütüyoruz. İnşallah bundan sonraki hedeflerimizi de sizlerle birlikte hayata geçirecek, vizyonlarımızı da sizlerle birlikte inşa edeceğiz. Evet, ülkemizde eskiden beri gençleri hem geçmişlerinden kopartmaya hem de karar ve yönetim mekanizmalarının dışında tutmaya çalışan bir zihniyet vardı. Bugün sizlerin gayet tabii olması gereken aksi düşünülemeyecek haklar, özgürlükler, uygulamalar olarak gördüğünüz hususlar, nesiller boyunca verilen büyük mücadelelerin en başta gelen konuları var. İnsanlarımızın inançlarını öğrenmeleri, ibadetlerini yerine getirmeleri, diledikleri kılık kıyafetle her yere girebilmeleri önünde gizli açık nice engeller vardı. Bizim gençliğimiz Ayasofya ibadete açılacak sloganlarıyla geçti. Bugün Ayasofya Fatih'in emanetine uygun şekilde ibadete açıldı mı? Bizim gençliğimiz başörtüsüne özgürlük sloganlarıyla geçti. Bugün genç kızlarımız okullarına, çalışan kadınlarımız iş yerlerine başörtüleriyle girebilmektedir. Bizim gençliğimiz Kur'an ve dini bilgiler eğitiminin sembolü olan İmam Hatiplerin kapısına sinsice kilit vurulmasına karşı çıkmakla geçti. Bugün ülkemizin her yerinde bu eğitim kurumlarımız faaliyetlerini sürdürüyor. Bizim gençliğimiz siyasi karar alma mekanizmalarında temsil taleplerini her platformda dile getirmekle geçti.
otuz yaş sınırdı. Önce ne yaptık? yirmi beş yaşa indirdik. Daha sonra ne yaptık? on sekiz yaşa indirdik. Yani şimdi on sekiz yaş Türkiye'de nedir? Seçme ve seçilme yaşıdır. Şimdi sizlerin parlamentoya girme hakkınız var mı? Var mı? İşte bunu biz sağladık. Ben de sizin yanınızdayım. Sağ olun, var olun. Şimdi hazır mıyız? Şöyle ayağa kalkalım. Hep birlikte üzerimizdeki yorgunluğu da atalım. Ve şu ifadeleri unutmayalım. Gür sada ile sadece Adana değil, tüm Türk, tüm dünya duysun. Tek millet, bana az geldi. Tek millet, tek bayrak, tek vatan, tek devlet. Bir olacağız. İri olacağız. Diri olacağız. Kardeş olacağız. Hep birlikte Türkiye olacağız. Sağ olun, var olun. Günümüz kutlu, geleceğimiz aydınlık olsun ve gençliğimiz olarak eğitimden spora her alanda yoklukla, yoksullukla, yoksullukla geçen ömrü bundan sonra tam manasıyla artık üniversitelerimizde, orta öğretimde başarılarla dolu geleceği hazırlayacağız. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum ve kalın sağlıcakla diyorum.